Merhaba sevgili gadasını aldığım Kayseri ve Üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca mükemmelden hallice anıların olur. Hadi şimdi gel seni burada nelerin beklediğine bir göz atalım. Ama başlamadan önce videodaki reklamlara falan tıklarsan sana zahmet şu arkadaki televizyonu değiştireceğim. Para lazım, kurban olayım. Ben de istiyorum artık şu arkaya şöyle LCD MLCD bir şeyler. Allah muhafaza çarpılacağız burada bak. Gördün mü? Şimdiden eyvallah. Hadi gel. İç Anadolu'nun güneyinde yer alan Ankara ve Konya'dan sonra bu bölgenin en büyük kenti ve sanayi merkezi kabul edilen 1,5 milyon civarı bir nüfusa sahip. Geçmişte Türk, Ermeni, Rum ve daha bir sürü farklı millete ve dini inanca ev sahipliği yapmış Erciyes Dağı'nın eteklerinde modern bir şehrimiz Kayseri. Bana karasal iklimin resmini çiz deseler muhtemelen Kayseri krokisi falan çizer verirdim. Sıcağı kuru sıcak, soğuğu kutuptan beter. Kıyafet seçimini ona göre yap. Kayseri halkı ile ilgili çok garip şeyler konuşuluyor. Bak hele Kayseriler, kurtarın agam bu imajınızı. Neden sizle ilgili bu kadar çok ön yargı var hakikaten hayretler içindeyim. Dini inançları paradır diyen mi ararsın? Cimrilikten acıkmamak için sıçmazlar diyen mi ararsın? <laughs> Bunları ben uydurmuyorum bu arada. Beni harcamayın o yüzden. Ama Karadeniz'den sonra hakkında en fazla fıkra kitabı olan memleket de sizsiniz be abim. Şu videoya bak mesela, çekirdekten nasıl yetişiyorlar. İyi izle abi.
İyi ki doğdun Zeynep.
Vay! Bana doğum günümde sucuk mu almışlar?
He, sucuk almışlar gı. Beğendin mi?
Beğendim. Zaten aklımdan geçiyordu.
Her neyse baby'm veya brom. Seni burada çok renkli bir üniversite hayatı bekliyor kısaca. Ulaşım sistemine bir bakalım hemen. Tramvay olayı çok yaygın burada. Hatta otobüsten daha çok kullanılıyordur belki. Ulaşım kartımız var. Kart 38 isminde. Sivil 3 lira, öğrenci 1 lira 60 kuruş ödemek suretiyle toplu taşımadan faydalanabiliyor. Normal gibi değil mi? Sanki toplu taşımanın daha pahalı olduğu şehirlerde görmüştük. O zaman buradan da Kayseri'nin pahalılığına değiniyoruz vakit kaybetmeden. Ve bum, ev kiraları. Diyorum ya işte dini inanç meselesi. Fırsatçılığınız batsın sizin. Nereye gidelim? Nerede yatıp kalkalım ulan? Ailesi dışında başka geçim kaynağı olmayan öğrenciden asgari ücret tutarında kira talep eden hiç kimsenin işi gücü rast gitmesini istiyorum abi. Aç gözlü lavuklar sizi. Unutmayın ama bugünleri Z kuşağı oldu mu? Oh, gerildim neyse. Bir şeyler yiyelim de tansiyonumuz normale dönsün çünkü buranın mutfağı dışında hiçbir şey moralimi düzeltemez şu an. Baba açılışı mantığıyla yapacağım. Kayseri mantısı bir marka haline geldi çünkü. Hatta ne kadar ince işçilik gerektiren bir lezzet olduğunu şuradan anla. Geleneğe göre bir tane kaşığa 40 tane mantı sığdırman lazım en az. İşin püf noktası bu. Üstüne de böyle sarımsaklı yoğurt, sumak falan da ekledim mi? Oo, silkelemişim dünyanın derdini. Bir diğer göz bebeğimiz de pastırma. Güneşte kurutulmuş ve çemenle kaplanmış bonfile et kısa tanımıyla. Şimdi bizim tarihten bu yana Ermenilerle dalaştığımız çok konu başlığı vardır ama herhalde namus meselesine dönüşenlerden bir tanesi de bu. Onlarda da basturma diye geçiyor bunun aynısı. Ve yüzyıllardır senin de benim de kavgası yapılıyor iki millet arasında. Yiyin geçin bakın dalganıza diyor da işte. Yağlama diye bir güzellik var. Amcaoğlu bu bildiğin lahmacun. Ama o bildiğimiz çıtır lahmacun gibi değil de onun daha yumuşak versiyonu bu. Yoğurtla beraber falan tüketiliyor. Kayseri'nin sucuğu da yine isim yapmış bir tat. Ancak Afyonluları kırmamak için çok detaya girmeyeceğim. Afyon'da tam anlamıyla bir sucuk cenneti çünkü. Selamlar buradan. Çok uzatmayayım, bunlar yenmeden ölünmesin lütfen. Meraklıysan devamında araştır. De haydi biraz da turlayalım Kayseri'yi. İlk uğrayacağın yer kışın özellikle Erciyes Kayak Merkezi olsun. Sucuk ekmek, kayak filan. Aynı zamanda burada teleferik de var. Gitmişken değerlendir. Şu türküyü duymuşsundur bir yerlerden mutlaka.
Gesi bağlarında
İşte o meşhur gesi bağları da Kayseri'de. Mazaka Land diye bir eğlence merkezimiz var. Buraya takılabilirsin. Büyük bir Luna Park burası. Tarih severler için başta konuşmuştuk. Kayseri çok motifli bir yer. Çok eser ve mekan var ve en önemlilerinden bir tanesi de Kayseri Kalesi. AVM lazım diyorsan Kayseri Park veya Forum Kayseri derim. Özetle bu şekilde. Pekala. Şehrini biraz olsun tanıdıysak sırada okulunu tanımak var. Konuşacağımız yer Kayseri'nin en işlek yeri olan Talas ilçesindeki Erciyes Üniversitesi Merkez Kampüsü. Buranın bazı fakültelerini böldüler ve Kayseri Üniversitesi'ni kurdular 2018'de. Erciyes'le araları yakın sayılır. Müjdemi isterim tatlım, içinde hastane olan bir kampüsün var artık. Aynı zamanda baş döndüren dolgun güvenlik önlemleri tarafından da korunuyorsun. Şakası bir yana bu olayı yıllardır çözemedim. Yani evet, kampüste hastane iyi bir şey aslında öğrenciler açısından ama güvenliğe biraz daha önem verilmesi taraftarıyım yine de. Eğitim, veterinerlik, spor bilimleri, iletişim, eczacılık, tıp, güzel sanatlar, hukuk, edebiyat, mimarlık, ziraat, turizm, işletme, fen, diş hekimliği, mühendislik, sağlık bilimleri, iktisadi idari bilimler ve ilahiyat fakültelerimiz mevcut. Hayat kurtaran uyarı, tercih yapacağın zaman fakültenin konumuna özellikle dikkat et. Şimdi hazırsan biraz da kişileri ve kurumları yargılama vakti. Birincisi, öğrenci işleriniz leş gibi sevgili Erciyes Üniversitesi. Bu ilgisizliğin ve vurdum duymazlığın sebebini anlamış değilim. Zira adınız öğrenci işleri ancak işiniz öğrenciler değilmiş gibi davranıyorsunuz. İkinci konu şu. Abi kampüsün içinde 1944 Normandiya çıkartmasında artı Kıbrıs harekatında kullanılmış tarihi bir uçak vardı. Sergi amaçlı hani hatıra bir tane uçak. Zamanında öğrencilerin havacılığa falan ilgisi artsın diye oraya konulmuş. Ya özellikle burada okuyan arkadaşlarıma soruyorum. Abiler kardeşler, biri bana bu uçağı iş makineleriyle parçalamayı gerektiren mantığı izah edebilir mi ya? <laughs> Abi neden? Dalgasına değil bu arada. Gerçekten belki bilmediğim bir sebebi vardır. O yüzden soruyorum. Lütfen aydınlatın beni yorumlarda. Senin başka eleştirin varsa yorumlarda belirt, ben de kalp atayım. O halde stay motivated çünkü sırada kampüs olanaklarım var. 3 yemekhane var. Ücreti 2,5 lira. Yemekler nasıl diyorsan da yani doyarsın, fena değil. Kampüs içinde ringlerle ulaşım sağlıyoruz. Aynı zamanda tramvay durağı da var içeride. Kalacak yer diyorsan 6 kız KYK, 4 erkek KYK yurdu mevcut. Okula da fazla uzak sayılmazlar. Yurtlar kaliteli mi dersen memnun olmayan çok insan var nedense. 7/24 yararlanabileceğin 2 tane kütüphane var. Kaynak açısından kıyak. Spor diyorsan 4 tenis kortu, 4 basket, 3 futbol, 2 voleybol sahası, yarı olimpik havuz, aerobik ve kondisyon salonu var. Bunlara ek olarak kampüste banka şubesi, ATM, kırtasiye, kafe, restoran, taksi durağı ve PlayStation imkanlarında var. Bazı şehirlerde bisiklet kiralama noktaları olur, yani İzmir'de bunlardan bir tanesidir. Aynı olay burada da var. Belediyeye ait Kaybis adında bir sistem. Ve kampüste de Kaybis'e ait bisikletlerden kiralayıp gezebilirsin makul ücretler karşılığında. Hadi bir de eğitim kalitesini konuşalım, sonra teneffüse çıkabilirsiniz. Hadi burası araştırma üniversitesi kategorisinde bir okul. Yani bu şu demek, zaman zaman hocalar sabır sınasa da ortalama üstü kalitede bir okul burası. Tabii ki her fakülte için aynı kanıda değilim ama Kayseri takılmaktan çok okunacak bir yer bence. Karar senin. Kayseri Erciyes Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili kafaya taktığın her şeyi yorumlarda belirt. Tekrar hoş geldin. Çok önemli biri olduğumu falan düşünüyorsan şuralarda takip alabilirsin beni. Güle güle.